İyi akşamlar sevgili dostlar. YouTube izleyicilerimizle daha rahat olalım. Antenlerimizi doğrudan sinyal almak için ayarlayalım. Bir zamanlar omurga esnetme prosedürleri çok popülerdi. Başından, boynundan ve bacaklarından tutulup farklı yönlere doğru güzelce gerilmek isteyen pek çok kişi omurgalarında bir şeylerin çatlaması ve her şeyin yerine oturması için onları birkaç kez çıtırdattı. Onlar kendilerini bu şekilde germe isteği duyuyorlar. Çünkü kafalarının çok ağır olduğunu ve boyunlarına baskı yaptığını ve aynı zamanda omurlarının disklerinin sıkıştığını hissederler. Tüm bunların esnetilmesi gerekir. Aynı şey bel için de geçerlidir. Her zaman esnetmek istersiniz. Ama gerçek hayatta işler biraz daha farklı yürür. İşte bu bizim intervertebral diskimiz. Öyle bir yapıya sahip ki bu şekilde basınç uygulandığında buna dayanıyor, kolayca dayanıyor, zevkle dayanıyor. Hatta bundan hoşlanıyor. Ama bu şekilde gererseniz en ilginç şey bu, travmatize oluyor. Oluştuğu lifler, lifli halkasının lifleri bu baskıya, bu gerilmeye dayanamıyor ve bu lifler yırtılmaya başlıyor. Hayal edebiliyor musunuz? Bundan nasıl emin olabilirsiniz? Örneğin tanıdığınız biri var, ihtiyacınız olan kişi yaklaşık olarak bir yerde 1.85'ten uzun değil. Eğer daha fazla olursa bu deneyi gerçekleştiremezsiniz. Ona yaklaşabilmelisiniz. Elinizi başına koyun. Burada kulağınızı kulaklarının arasına koyarsınız. Kulakların arasına, çünkü kural olarak kulaklar arasındaki bu kaslar trapezius, romboid zayıf gelişmiştir, incedir, iyi duyarsınız. Ve kafasına bastırmaya başlarsınız. Ve işte burada karakteristik bir mırıltı duyacaksınız. Tabiri caizse intervertebral disk mırıltısı. Çünkü bu basınç diskin hoşuna gidiyor. Yukarıdan aşağıya bastırıldığında disk belirli bir zevk alır ve bu basıncı kademeli olarak artırırsınız. Ne kadar çok bastırırsanız bu sevinç çığlıklarını o kadar çok duyarsınız. Gülüyorlar, eğleniyorlar. İntervertebral diskler bundan hoşlanıyorlar. Şimdi ikinci seçenek, değil mi? Ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi ikinci kez yaklaşıyorsunuz. Bir elinizle kafasının arkasını tutuyorsunuz. Diğer elinizle çene kısmını tutuyorsunuz. Aynı şekilde sıkıca tutuyorsunuz. Ve yukarı çekmeye başlıyorsunuz. Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Ve burada sanki çığlık atıyorlarmış gibi, sanki panikliyorlarmış gibi sesler duyuyorsunuz. Kurtarın, yardım edin. Neler olduğunu anlamıyorlar. Nedir bu? Bizi kim yok ediyor? Bizi kim çekiyor? Kurtarın bizi, kurtarın. Böyle sesler, yani panik sesleri. Ağlıyorlar. Omurga disklerinin çekilmesinden hoşlanmıyorlar ve bu yüzden ağlamaya başlıyorlar. Ağlamaya başlıyorlar, ruh halleri bozuluyor. Bundan sonra kesinlikle onları biraz dinlendirmeniz, sakinleştirmeniz gerekiyor ki sinirlenmesinler. İşte iki durum var. Ancak hayatımız öyle düzenlenmiş ki maalesef hiç kimse sizi böyle gevşetmeyecek ve neyse ki hiç kimse sizi böyle germeyecek. Hayatımız dalgalı ve dönemeçli. Bu yüzden omurgamız solucan gibi kıvrımlı hareketler yapar. Bir yandan kaslar gerilirken diğer yandan kasılır. Ve şimdi dikkat edin sevgili izleyiciler, zafer geliyor. Ve eğer beni dikkatlice dinlediyseniz tüm önceki bölümler, bölüm dakikaları bu soruya kolayca cevap verebilirsiniz. Eğer veremezseniz kaynağa tekrar başvurun ve bu videoyu tekrar izleyin. Bu durumda omurganın bir tarafa doğru eğilmesi söz konusu. Diyelim ki böyle bir durumda burada kısalmış bir kasımız var ve burada aşırı gerilmiş. Hangi kas? Lumbosakral olsun. Ve soru, hangi taraftan? Disk herniyasyonu bu taraftan mı yoksa bu taraftan mı meydana gelecek? İşte zaman geldi. Soruya yanıt veriyoruz. Başkalarının ne yazdığına bakmayın, göz atmayın. Kendi yorumlarınızı kendiniz yazın, kendi aklınızla yazın. Daha dikkatli izlemeliydiniz. Zamanınız doldu. Doğru yanıt. İşte bu tarafta bir çatlak oluşuyor. Kim doğru yanıtladı? Sizler iyisiniz. Kısacası her şey yolunda. Sizler iyisiniz. Buraya kim yazdıysa dikkatini vermemişsin. Tekrar izleyin. Yanlış cevap verdiniz. Doğru cevap burada. Evet. Evet dostlar, omurga germe prosedürünün neden gerçekleştiğini bulduk.
Soruyorum size, bu nedir? İşte bu inversiyon masaları, çeşitli kendinizi bir yerlere asma, germe masaları. Bu özellikle sizin için, bu anlaşılmaz arzunuzu tatmin etmek için. Çünkü artık herkes anladı. Ne çekebilirsiniz ne de gerebilirsiniz. Bu davranış fıtık gelişimini hızlandırır, omurların tahrip olmasına neden olur. Bunu yapmaya devam eden var mı? 2000'li, 90'lı yıllarda bu tüm masaları satın alanlar şimdi bu ekipmanları atmayacaklar. İşte lütfen. Ama sizi travmatize etmemek için onları minimuma ayarlıyorlar. Ama orada hala bir şeyin sizi gerdiği hissi var. Ama bu tehlikeli bir durum. Kısacası çekmek tehlikelidir. Disk bunu sevmez. Disk genel olarak gerilmeye karşıdır. Eğer onu gererseniz yırtılır. Eğer onu sıkıştırırsanız ona hiçbir şey olmaz. Bugün sizlerle eğriliği düzeltmek, omzun doğru pozisyonunu yeniden sağlamak ve küreğimizi öne doğru çeken kaslar ile arkadan sabitleyen kaslar arasındaki dengeyi sağlamak için çok ilginç bir egzersiz paylaşacağım. Burada zaten bildiğiniz gibi iki kas grubumuz vardır. Bunlar pektoral kaslardır. İşte burada önde ve arkada trapez kası. Asıl önemli olan üst trapez kaslarıdır. Bu kaslar omzumuzu geride tutmalı ve omzumuzun öne doğru kaymasına izin vermemelidir. Ve özellikle üst trapezi çalıştırıyoruz. Şimdi size birkaç egzersiz göstereceğim. İlk egzersiz bir tür ağırlıkla yapılır. Çekme hareketi. Ayakta durun ve öne eğilin. Elinizle bir şeye tutunun. Eliniz şu hareketi yapacak. Örneğin eğer evinizde varsa dumbbell veya herhangi bir gazlı veya gazsız su şişesi eğer sevmiyorsanız. Ve buradan kaldırıp bırakıyoruz. Kaldırıp bırakıyoruz. Eğimimizi hafif tutuyoruz. Eğer büyük bir eğim yaparsanız orta trapez kasınız daha çok çalışır. Bizim üst kısmına ihtiyacımız var. Bu yüzden bunu bu şekilde yapacağız. İşte benim şu anda durduğum gibi. Eğiminiz normal pozisyonunuza göre yaklaşık 45 derece ileriye doğru olmalı. Bu pozisyonda elinizi art arda kaldırıp indirin. Burada deltoid kasınız ve trapez kasınızın bu kısmı aynı anda çalışacak ve elinizi eski haline geri getirecektir. Genellikle çok kötü gelişir. Genellikle bu üst trapez kası gerilir. Ancak bu arka kısmın gelişimi kötüdür. Bu kürek kemiğinin doğru pozisyonunu geri kazanmaya gerçekten yardımcı olan ilk egzersizdir.
Ayrıca burada bir kamburluk, küçük bir tepe, bir çıkıntı olanlar da bu egzersizden faydalanabilir. Bu egzersizi yaparsanız kamburluk ortadan kalkacaktır. Bu yüzden dikkatli olun. Eğer size önemliyse bu egzersizi yaparken dikkatli olun. Kamburluk tam olarak üst trapez kası zayıfladığında oluşmaya başlar. Bu ilk egzersiz. İkinci egzersiz ise daha önce sizinle yaptığımız lastik çekme egzersizine benziyor. Ama üst trapez kasına yük bindirmek için lastiği aşağıya sabitlememiz gerekiyor. Ve bu çekme hareketi biraz aşağıya doğru olmalı. Lastiği aşağıya sabitleyin. İki elinizle tutun ve bu pozisyonda çekmeye başlayın. Kürek kemikleriniz arkaya doğru iyice çekilecek şekilde çekin. Yani göreviniz sadece kürek kemiklerinizi geri çekmek. Ancak lastiğin biraz aşağıda olması nedeniyle kaslarınız daha çok çalışacak. Üst trapezius kasları gereklidir. Ve 2-3 set bu tür hareketler yapıyoruz. Bu egzersizler omuzlarınızı iyi bir şekilde geride tutmanızı sağlar ve göğüs kasları ve üst trapez kası arasındaki bu dengesizliği yavaş yavaş giderir. İşte arkadaşlar, hepsi bu. Her şeyi gördünüz. Yeni buluşmalara kadar beğeni koyun, yorum yapın ve bu videoyu arkadaşlarımıza, tanıdıklarımıza gönderin. Onları esnetmeyi sevenler ve tam aksine onları sıkmayı sevenler mutlu olsunlar. Her şeyi doğru yapıyorlar. Spor yapıyoruz, ebeveynlerimize yardım ediyoruz, zile tıklıyoruz, gelecek bölümleri bekliyoruz ve yorumlarda beğenilerimizi dile getiriyoruz. Yeni buluşmalarda görüşünceye dek.